Team Noah kardeşimiz uzun aradan sonra bir kere daha boy göstermiş. Teşekkür ediyoruz abi kendisine. Eyvallah, çok çok sağ olsun. Let's go.
Yürüyor musun lan? Irz düşmanı.
Lan o bana yürüyor da 100 kim benim sevgilim olduğu sürece.
Kodumun.
Sevgilim olduğu sürece diyor, bak dikkatinizi çekerim. Hani olmasa.
Oğlum ne olacaktı başka? Doğrusunu söyle.
Oğlum ben seni ölümüne aşık sanmıştım.
Ben de seni ölümüne aşık sanmıştım ama olmadı Kemal.
Siz oynayın, ben biraz içeri gidip geliyorum.
Doğru, senle evlenilir.
Benle evlenilir chat değil mi? Seks yapılacak mı? O ne demek ya? He, benle fuck buddy mi olurdunuz, evlenir miydiniz mesela chat?
Tabii, Anlattım tane tane.
Kızım bak benden var bir tane.
Sen saysana. Mikail, İsrafil, Cebrail, Azrail. Hadi s**tir git şimdi buradan. Meleklere demedim oğlum. Ay melek onu bana diyene dedim. Meleklere niye diyeyim ya? Hatta Mikail hava işlerinden, hava işleri onda. Azrail ölüm işleri
Mikail hava işlerini doğal afet yani doğal olaylar.
onda. Cebrail önemli bir görevi vardı ya.
Ne diyecektim unuttum ya.
İsrafil şeyi çalacak işte, boruyu. Cebrail neydi onu unuttum.
Güzel. Ferit abim ya. Ferit abim vallahi seviyorum.
Çok özür diliyorum Sena'cığım. Çok özür diliyorum. Orospu Kaldırsana şunu!
Çağrı tıraş olmuşsun tavuk götüne dön.
Merhaba Berkcan Bey, hoş geldiniz.
Ters kelepçe.
Anlamadım Berkcan Bey, ters kelepçe derken.
Dedim ilerle.
Berkcan Bey ayıp ediyorsunuz ama.
Peki Berkcan Bey.
Ay şey
Geç yere golüm var. Arka direk, arka direk.
Gol.
Aman diyeyim. Kafanı s**eyim ben senin kafanı.
Kutsal suyu aldım. Tek kullanımlık diye bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Oğlum şu stickleri alın da yukarıdaki rakunlara bırak.
Bak bak izle baba izle.
Bak şu yak ananı s**eyim.
Belki saldırı. Abi Kemal'e laf etmeyecektik abi.
Play. Al. Girsin götümü s**tireceğim bu yayın ya. Yok baba girmiyor. Al. Gelsin bakalım. Hiç gelmiyor ama bu sefer. Ha geldi. Ah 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 ah. Neden girdi?
Anlattım tane tane. Kızım bak benden var bir tane.
Eren aşkım. Arkadaşını siktirtme bana şimdi.
Chat ne diyor ya?
Gerizekalıya bak.
Geliyor mu?
Ali dur Ali.
Herkesi
Ne Ali o?
Oğlum niye gitmiyorsun? Ama kodumun salağı. Burada ne yapacağım Mert? Mert!
Çok zor gelmişti buraya.
Ulan gerizekalı.
Yayın burada dedik harbiden çok zor geldi kanka.
Mal. Anasını s**eyim çocuk. O bilerek yapıyor aga diyelim valla. Biri de şey diyor bana. Efe yapmaya çalıştığı şey fizik kurallarına aykırı. Sanki arabanın uçması çok mantıklı a**ına koyayım değil mi? Arabayla havada uçuyoruz, wallride yapıyoruz. Süper. Bu aykırı fizik kurallarına. Abi iyi misin? Bir gergin gördüm seni. Yapmayın.
Bu en son arcade'ti.
Bu maile bakıyorum.
Geldi deli.
Kanka bu çocuk bak gerçekten yemin ediyorum arkadaşım diye söylemiyorum. Bu harbi başka bir seviye ya. Bu harbi deli kanka. Bu sorgusuz sualsiz bir deli yani bu. Bu da deli. Çok iyisin Sami, çok iyisin be. Sami.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi.
Gitti şu kitabı gösterdi. Bu kitabı siz de beni banladınız yani bu kitabı gösterdiğim için değil mi? Yanlış olmadı yani.
Evet.
Çok ayıptı yani bence. Yani burada
Haklıydı.
Ayıp öyle demeyelim ama değil mi?
Kusura bakma. Yeterince çekiyoruz.
Anne dur anne. <laughs> Ama öyle de demeyelim.
Chat kapım çalacak. Söylersiniz. Trollemeden ama.
Çalıyor amına koyayım. Ya
Ha kalktım oraya gittim, kapıyı açtım, kimse yok. Oğlum benim kapı çalmıyor, s**erim seni ha.
Senin kapı çaldı gibi oldu ama neyse abi.
Aa çok komik. Oğlum bir kulağım açık, sen gerizekalı mısın ya? Beynin basmıyor mu?
Duymuyor olabilirsin abi.
Lan bir kulağım açık diyorum aptal.
Kime açık?
Ananın amına açık. Dinliyorum ama ben ses geliyor mu diye.
Abi çok kalın sesim var, sence seslendirmen olur muyum? Bilmiyorum canım.
2, 3, 4, 5.
Oğlum şu oyun harbiden korkunç bu arada. Bana bu oyunu niye sokturdunuz ya?
Yüzünden mi izlenmiyor? Ananın amı yüzünden izlenmiyor kanka, ne yapacağız?
Benim de beynim kaldırmıyor bakın. Benim çok mu hoşuma gidiyor?
Çok iyi. Çok iyi.
Yayıncının ismini bilmiyorum arkadaşlar.
Ama gazdan niye kesiyor işte?
Yayıncının ismini bilmiyorum. Nereden gördüm, benim ekranım kapanıyor.
Gözlerinin altı morarmış, biraz demir eksikliğinden dolayı olabilir. Eğer demir eksikliğinden dolayıysa özelden bana ulaşabilirsin. Demir gibi şu an.
Of yani iyi. Ben gayleri severim.
Al bunu. Ayhan!
Çok güzel. Vur! Hadi maymun maymun! Hadi hadi! Niye yumruk gelmedi ya?
Çıkarıyor muyu görelim ama 6 dakikalık 10 dakikalık programda çok leke çıkaracağını zannetmiyorum.
Bu hangi takımın forması?
Beşiktaş.
İyi oyunu izlemek istiyorsan
Olabilir. Öz abim kaçırabilir. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Ya ben spora gittiğim bir dönem vardı 2 ay boyunca aralıksız. Spor yapınca da aşırı azgın geziyorsun be oğlum. Gözün hiçbir şey görmüyor. Yani spordan bacak gününden bir çıkıyorum dimdik geziyordum yani. Ne alaka mı? Ben de öyle bir etki yapıyor.
Bu arada bu geçerli, bu doğru. Bu harbi doğru.
Yani böyle bacak kaslarım ağrıyor ama dimdik geziyorsun ve hoşuma gitmiyor da benim.
harbi doğru. Şöyle bir kendimize gelelim.
Rabbim beni koruduğun için teşekkür ederim. Sana şükürler olsun. Gül biraderim, Gül, siz yaptınız dedi olsun bunlara.
Abi biz sizin oynayışa bak bir de Eray'la. Ya kardeşim, bir oyunu izlemek istiyorsan tabii ki bu kanaldan izleyeceksin ya.
Siz yaptınız.
O zaman disime şunu da ekleyin. Eray'ın amına koyayım. Abi ne diyorsun? Oha oha.
Güzel, şimdi başladık işte. Şimdi başladık. Şimdi başladık.
Chat'in diyeceklerini de kendisi söylüyor ya, çok iyi ya.
Kapı çalıyor benim, bir dakika
Bak diyorsun mesela, anladın mı demek istediğimi? Adam çok önceden söylüyor bunları. Çok iyi.
Sen iyi düştün kardeşim.
Escort geldi.
Amına koyduğumun solu.
Ne oğlum? Adam niye oynamıyor?
Kapı çalıyor benim, bir dakika escort geldi.
Sen iyi düştün kardeşim bak olaya.
Amına koyduğumun solu kapalı baba. Sikerim solu ha.
Yağmur abla o burayı değil şuraya diyor.
Tamam geliyorum.
Bağırma lan milletin içinde.
Evet.
Vereyim mi kanka girerken?
Kanka ver ya girerken.
Vereceğim, bekle.
Bu fenaymış ya. Ver abi ver.
Veriyorum.
Burada attı.
Ne oluyor a**ına koyayım?
Ben gaza geldim.
Girisayla durma!
Allah!
Ya Allah!
Short gelir, short dikkat!
İki tane short var.
Annen benim.
Hayır anne için değil.
Neydi?
Bundan sonra
Değişik oyunlar diyelim.
Ben sizin anan...
Kardeşim o attığın parmağı al şimdi.
Götüne sok.
Heh.
Oo, abo! Ne kadar saygısız. Aman Allah'ım.
Aslan.
Ne bileyim böyle bir girdim herkes rap yapıyor, ben de yapıyorum artık.
Ah be oğlum be. Ah be oğlum. Ah be oğlum ya. Ah
Özledim biliyor musun? Özledim biliyor musun?
Eray çabuk, Eray geçiyor, Eray geçiyor.
Ne olur hasbı.
Kral siktir git vallahi bir şey yok ya.
Ananı ben nasıl düştüm lan? Ya Eray sal, Eray yetişemeyeceğim. Eray amına koyayım ya. İyi bok yedin. Kanka şöyle bir.
Abi ben
Göklerde kartal.
Oğlum bu uçan kimdi ya? Ben hala da hatırlamıyorum ya.
yakaladım, Yakaladım. Yakaladım, tuttum. Arkadaşlar Baturay beni Steam'den tehdit ediyor. Alo.
Tamam.
O sarılı kimdi o sarılı? O sarılı kimdi? Bekle şimdi götünü.
Ya kanka bunu neden yapıyor abi? Bunu neden yapıyor ya?
Biri şey yazmış. Oyunda bile sarhoş ya. Kral bir siktir gitti.
Baturay ne yapıyor? Baturay ne yapıyor bana? Gel gel birlikte gidiyoruz. Birlikte gidiyoruz.
İkinci videonun bitirişini. O kadar süre sonra <laughs> o kadar zaman sonra GTA 5'i oynamak çok güzeldi. Siz de daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Oğlum en çok garipti ya bu yayın. Adam bak kanka şöyle duruyordu. Dümdüz böyle. Tamamdır, oyun oynadık mı? Aa, ben videonun intro girişini unuttum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte falan yapıyor. Oğlum nasıl ani duygu değişimine geçiyor? Ben var ya yakalayamadım elemanı ya. Bir anda nasıl yapabiliyor? Ben yapamam yani. Hiç benlik değil.
Çok uzak sana artık gülüşlerin yabancı artık bana.
Bir saniye, bir sürpriz var şurada. Bu ne?
Hep
Oğlum yine bak. Ya.
Haberim var. Götünü sikeyim.